Aa, yeri görüyorum. Alıyorum, en azından zorbalanmadığım bir yerdeyim. Zorbalamayız canım. Aa, merhaba. Dur lan. <laughs> Forklift tarafından kovalanıyorum.
Emir abi dişi var.
<laughs> Sen misin bu? Geri gelirken bir de
Emir abi dişi var.
Yok, katıl yazana ulaşamıyor. Aa, geldi.
Okey, okey.
Zorbalandığın bir yer varsa nasıl söyle, gidelim biz zorbalayalım onları. Aha. Skinwalker, weakness, trust and pits. Don't trust them. Ha, bu bizim mimikler. Normal people, I eat them alive. Bizim botlar aslında canavar mıymış? One of them ate my dear friend Mahmut.
Tamam mıyız?
Yes.
Açıyorum.
Bu arada abi gördünüz mü o butonu?
Durun. Normal moda alamıyorum.
Ne butonu?
En son buton buldum bir tane üst kata çıkan. Bildiğin normal buton.
Evet evet gördük.
Kalkmak değil ya, kalkmam bize çok gelir. Biz nasıl normal döneceğiz?
<laughs> Neden biliyor? Şuradan mı itmek lazım?
Heh.
Aynen.
Bara bara bara.
Oo, abla uzun zamandır komik biriydi.
Geçtim buraya.
Tamamdır.
Geçelim hadi hızlı hızlı.
Sen anlat. Okuyacağım. En içten şekilde okuyacağım hem de. Na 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 na. Bunu okumak mecbur zorunda mıyız ya izlemek?
Açılsın diye sanırım izlememiz gerekiyor.
Alo, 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 alo.
Alo alo sesin geliyor. Alo alo.
Hey.
Şey dedim ya, ses yapma şimdi de. Alo.
Var olduk lan. Microphone Show.
Ne chat'i okuyorsun değil mi sen?
Oku, oku, okuyorum. Yani bitsin tamamen öyle okuyacağım komple.
Okey, okey, tamam.
Nazlı biz muhabbet ediyoruz.
Anahtar açayım ilk başta.
Ha?
Butona basalım mı?
Şuraya gelin. Direkt butona basalım, oyun başlasın. Sen kimsin ya? Tuşa battım, tuşa battım. Biri yok. Bir şey yok ki lan burada, yalancılar.
Jeneratöre benzin koyacağız sonra, haberiniz olsun.
Evet. Zorti. Zorti'yi şuraya şey atıyorum. Yok atmadım.
Heh, şurada
Zorti var. Varmış Zorti amına.
sessizken okuyayım hemen. Ya abla uzun zamandır tanıdığım biri... Ay nasıl gitti ya? Tanıdığım biriydi tamam üç dört senedir ve yayında konu açmaz. Biz konu açarak konuşur yayında. Ama yayıncılık yapıyor. Neyse ben de o gün dedim ki eğlendir bizi yayıncı, canım sıkılıyor. Ama şakasına dedim. Yok ben soytarı mıyım? Sen bana ne diyorsun falan dedi. Ondan sonra da dedim ki laf, ben demedik laf bırakmadı, nasılsın diyorum, sana ne diyor. Bomboş modlar bana laf atıyor falan işte. Bir bot beni koruyor diye ona eğer sen seni korursa diğer gider ikiniz de ban yersiniz dedi.
Ters zamana denk gel. Ananı sikeyim.
Aynen bayağı ters bir zamana gelmiş ama çok da uzatmış yani anladığım kadarıyla.
Uzatma kısmını duymadım ama
Başı yanlış anlaşılabilir. Okey. Ama sonrasında hani
yanlış anlaşılabilir ama uzatmaya gerek yok sen kendini açıkladıktan sonra yani.
aynen. Ve mod da kızcağızı koruyor diye şey demiş. İkinizi de bo- şey yaparım, banlarım. E banlayacaksa banlasın o zaman. İzleyici kaybeder, yayıncı olamaz yani. Pardon.
Skoru yazdınız mı?
Değişmiş yazdık şimdi.
Ay evet dört senedir de tanıyorum diyorsun. dört senedir tanıdığım biri niye öyle bir şey yaptı ya sana öyle?
Anahtarı nereye takıyorsun? Sen anahtarı mı takıyorsun? Nereye takmıştın en son?
Tamam ben hatırlıyorum. Gel beni takip et.
İçeride başka bir şey kaldı mı?
Her yerde küçük şeylerden var. Yaratıklardan da alabilirsiniz.
Slenderman var.
Canlandırma Allah peluşum var. Oha biri çok iyi kaçtı ondan.
Takıp sonra basmadın mı tuşa?
Kaçın oradan kaçın. Ay, yok.
Nereye takıyorsun lan?
Bunu açtım.
Burada taktım ama niye basmadık? Mal mıyız biz?
Elektrik mi gitmişti?
E, benzinle uğraştıktan sonra yapamadık.
Tam bir prenses erkekmiş harbiden. Şimdi kimsenin ışığı yok mu? Benim var.
Yok mu ışık?
Benim yok.
Ground generator nerede?
Bilmem, alama ala yok. Almamışım. Ay güzel kız. on dört yaşındaydım ilk izlediğim zaman. Şu an on sekiz, ne bileyim prenses erkek. Allah umarım kendini düzeltir diyeyim yani. Öyle bir eski izleyiciyi kaybetmek istemezdim ben olsam. Geliyorum.
Kim?
Neredesin Kiki? Aha. Yere düşürdüm kaçın. Yere düşürdüm kaçın oradan.
Nereden gidiyoruz ki? Şuradan.
Basalım mı? Olmuyor mu? Sinem. Ya. Riske ederim.
Gelin oyuncular gelin.
Ay Allah. Gel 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 kaçıyoruz.
Lan gelin hepiniz gelin. Koş koş.
Vurdum gelin.
Koş koş. Koş yukarı doğru.
Ben değilim.
Fazla.
Lan bu bir N P C'ymiş amına koydum.
Belki.
Neyse erkeklere nefret ettim bir saniye.
Tamam da.
Biz de safe'tesin.
Gelsene.
Merak etme.
Gel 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 gel. Girin girin girin.
Abi ilk, ilk seferinde biz niye bu kadar zorlanmışız ya?
Allah bitirmişiz aslında ilk katı.
Kilidi açtıktan sonra tuşa basmamız gerekeni unuttuk.
Evet.
Aman ki, aman ki.
<laughs>
Burada şifre istiyor gene.
Var mı bir kol şey? Aa, Slenderman var. Buna bakmıyor muyduk? Üstüne atlayamazsa eğer utanıp kaçıyor.
Burada zorti var ya, alın isterseniz.
Aldım da şuraya bırakayım.
Yerde bir şifre olması lazım.
Bakın bende ne var elimde.
Kralı oldu ama ne kadar kralı.
Locked room behind diyor. Demek ki bir şeyleri gerek.
Niye yankı yapıyor ki sesler? Oyundan dolayı olduğunu düşünüyorum, değil mi? Peynire harbiden şişe atacağız.
Our new product zort. We promise download all locked objects. Product alan yok değil mi elinde?
Yo.
Alt kata mı acaba?
Fener var. Fener eksik olan varsa. Sayı görüyor musun bir yerde?
Yok, alt kata diye bir şey yok.
Aa, bak, bak free bottle for şey diyor. Demek ki bunu fırlatıp şu camı kıracağız.
Ay ben yine deliriyorum.
Bir şey satın aldım.
Bir şey oldu. Atarken göz çıktı önüme.
Gel gel, akıl sağlığını kaybediyorsundur.
Tamam.
Attım yere. Dur atamıyorum.
Kırabildiniz mi?
Nereye vuruyor? Ben cama vurdum, kırılmadı.
Abi peynire vuracağız.
Ben denedim.
Bak diyor ki please do not throw bottles at cheese diyor. Bir- Biriniz peynir atsanıza.
Nerede?
Bilmiyorum.
Biri sürekli şişe doldurdu burada ama.
Şurada.
Ya ben şeyi yanlışlıkla aldım. A- Yoğurt yanlışlıkla almıştım.
Ben yanlışlıkla zorti aldım.
Sol solda ok var, onu atsana.
Ben, ben attım.
Solun-
Biraz biraz hata atmam gerekiyormuş.
Görmedim.
Attım. Aa, fare geliyor. İzleyin izleyin. Fare açıyor şu an kapıyı. Pat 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 pat.
Aa,
Ay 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 ay. Yapma. Açıldı.
Çok tatlıydı bu arada.
Oyunu bayağı iyi yapmışlar bu arada, uğraşmışlar. İki duvar bir oyun için çok uğraşılmış yani.
Türk yapımı anladığın kadarıyla.
doksan sekiz doksan sekiz kodumuz. Girebilirsiniz. Birimiz fazlayız gene. Kafasına şişe fırlatacağım.
Kaç, kaç,
Kapıyı açmadan toplaşın. doksan sekiz doksan sekiz de. Bir öldürsek şu elemanı. Gelin. Gelin. Kart gösterin. Bu muymuş? Ee,
Tamam helal.
Saklan saklan.
İlk kata gideceğiz.
Bu çocuğu. İlk kata inin, ilk kata inin. Gelin ilk kata iniyoruz. Koşun.
Beni nasıl buldu ki? Ben kapıyı açıp
Dikkat.
Niye ben öldüm?
Son anda var ya. Ayşe'nin ölmüş demek oluyor bu.
Allah geldi bunlar yine. Ayşe Selin ölmüş mü?
Aman ake, aman ake. Kanka üç kişi aşağı inebildik. Muhtemelen öldü. Bu da Sinem galiba.
Aynen ben.
Tamam lan alın ya. Lanet olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Hala cızırtı var gibi. Benim akıl sağlığım gitti. Düzeldiğine emin miyiz?
Dur Ayşe'ni kaldıralım dur.
Lan ben niye öldüm?
Berke'nin elinde oyun şeyden var.
Ha. Ama başından beri öyle değildi. Hello. Mesela biz ölünce niye Emir Backrooms'a gitti, biz gidemedik? Herhalde ölme şeklinden dolayı.
Alo.
Burada da zorti, her yer zorti ya.
İlk başta korkunçtu.
Çok abarttık bence zorti işini.
Vallahi iyi söyledin, yoksa onu fark etmeden komple yayını öyle yapardım.
Kanka ben Ayşe Selin'i kaldırdım diye hatırlıyorum ama.
Ya cevap vermiyor ki, soru işareti atıyor artık. Ne anlamam gerekiyorsa.
<laughs> Çünkü Zorti'ye bastım, öldüm sonra. Göremedim canlandı mı diye. Bazen bot doğabiliyormuş normal insan yerine burada.
Ne ya, ne oluyor ya?
Neyse ölüyken hadi biraz izleyelim. Ah.
Ay- Ayşe Selin sen misin?
Ben buradayım.
Sinem ben, Ayşe'sin doğdu. Ay ağzını sıçayım ya.
Benim akıl sağlığım gitti ya. Küpü olan var mı?
Burada şeyde var. Zortilerin çok biriktiği yerde kanka. Barın orada.
Çıkış kapısını açmak için Zorti'yi kullan. Parkurdan kaç. Zorti'miz nerede? Son bir görevimiz kalmış bizim.
Makineyi aşağı indirmiştik asansörle galiba.
Evet oğlum.
Küp, küp var mı küp? Dilenci değilim.
Ağzına tüküreyim. Kız söylesene. Bir iki dakika boyunca böyle izledim diyor. Toksiklik olmaz. Yok bizde öyle bir şey. Ama ben olsam ben de kulaklıktan mı acaba derdim yani. Söyle canım öyle bir şey olduğunda. Ben de fark etmem yani. Dinlemediğim için yayını.
Makine bende.
Gelmeye çalışıyorum yanına.
Makine bende.
Geliyorum.
Ah be, yakalandım.
Adamsın Naz. Naz on numara takipçi bu arada var ya.
Evet bu arada. Bugün iyi denk geldik. Ah merhaba. Bir de yine Just Chatting'den geldi biliyor musun? Komik bir şekilde.
Ha, öyle mi?
Evet, Just Chatting bize hayırlı geliyor yani.
Evet. Bu arada dolapta kraliçe olsa bana da bir biçtir gel gel yapardı ya. Hiç dert değil o yüzden.
<laughs> Hadi ben kaçıyorum işte.
Lan şu kapıyı.
Ay dur ölmeyelim şimdi.
Girmemiz lazım mı acaba?
Ne acaba?
E'ye bas bari. E'ye bas bari.
Aa doğru.
Makineye bas. Girmek gerekiyor mu bilmiyorum da belki gerekiyordur.
Arkada progress diyor.
Ya tek ben mi hayattayım?
Yo.
Ha, iyi farkında mısınız?
Abi Slenderman var.
Kanka o ilk düğmeye bastığımız yerdeyiz. Daha ilk bastığımız yerde.
Tamam.
Ayşe senin öldü mü?
Götürdü ya. Ö- Orada öldürdü. Nereye götürdü beni bu şerefsiz namussuz?
Kapı delindi amına koyayım. Gelin lan gidelim.
Kedi kafaya son kez bir bowling topu attım.
Belki yok.
Ayşe senin öyle olabilir. Bayağıdır sesini duymuyorum.
Buradayım ya.
Hop bowling topu. Ananı sikeyim.
Please be quiet when in this area.
Yes, bir şey düştü.
Buradayım ya.
Erkek bu sen misin lan?
Benim benim.
Sinem ben de burada.
Al bak Zorti.
Herkes burada. İnelim o zaman.
Zorti var mı?
Ayşe senin ben...
Zorti.
Ayşe senin ölü. Onu taklit ediyorlar.
Ayşe'ni kaldırsan. Ayşe'ni kaldırsanız mı? Kaldır kaldır bas belki bas.
Ha okey. Emin miyiz? Ayşe Selim.
Evet evet ölü.
Ölü ölü biliyorum, gözümün önünde öldü, bas sen.
Buradayım, ölü değilim.
Ay yo buradayım buradayım diyor.
Ya yok be.
Emin misin lan Emir?
Ben buradayım, ölü değilim dedim. Duymuyor musunuz?
Ulan Emir.
Aa evet öyle değilmiş.
<laughs>
Oğlum gözümün önünde öldü az önce ama.
Söylüyorum.
Yo inanmadık.
Hadi hadi gelin gidelim hadi.
Evet gözümüzün önünde öldün sen çünkü.
Öldü ama.
Tamam, doğdum geri.
Aa,
Ben öldüm bek.
Ben taklit ediyor sandım.
bir de aynı şeyleri söylüyor ya.
Ha, nice. Ama şey çok kötü olmaz mıydı yani? Einstein gerçekten ölü olsa ve ben ona o yaşıyor desem <laughs> bok yemez miydim?
Evet evet.
Lan minibüs tamir et. Tamir ediyoruz. Ben şoförüm, hadi basın gaza.
Ne lan?
Nereye?
Ananı sikeyim.
Tekeri eksik.
Onların üstüne uzun süre dönünce don't collect yazıyor bu arada. Arabayı birleştiriyoruz.
Ha. Mesela yazıyor mu bunda? Yazmıyor.
Buna collect yazıyor mesela.
Tamir edin oğlum, kapıyı kırıyorlar.
Okey miyiz? Kaldı mı bir şey?
Buna basılı tutuyorum, bilmiyorum. Kapıyı açıyorum.
Minibüs tamir et ve kaç. Kaçalım.
Kimse sürtmüyor şu an.
Nasıl amına koyayım? Tamirli mi şu an minibüs hepsi?
Kapı açılacak sanırım.
Görev bitti. Aa kaçtı.
O minibüsü de biz sürseydik çok şahane olurdu.
Ha.
Abla geldi, hoş geldin.
Aga galiba biz gidemedik.
Niye dramatik müzik çalır?
Üşenmişler harbiden yapmaya.
Soğuk Osman.
Çiğ köfte. Bu bayağı Komagene lan.
Bayağı iyi lan.
Güzel.
Bence bölümün highlight'ı
Mimlerini böyle görmek hoşuma gitti.
kesinlikle Aminake King'ti.
<laughs> Amina King. Ya bu oyunu harbiden böyle şeyde görmek çok hoşuma gitti.
Güzeldi.
Türk mimler böyle ince mesajlar, espriler.
Evet.
Helal olsun.
Biz de ekleyelim kendi oyunumuza.
Ami, Amina King favorim.
Amina King, Amina Asit. Ne oyunu?
Ay.
Minako, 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 Aminako,
Bu var mı gelen?
Aminako.
Hadi bu sefer başkası oynasın. Aa bu ne lan?
Var mı? Nasıl ya? Geliyor musun?
Bir şey diyeceğim, siz niye hiç bumerangı kullanmadınız?
Amına koyayım ne oluyor?
Bu merak mı varmış?
Bumerangımız varmış.
Aa.
Evet, buradan hiç kimse kullanmadı.
Oha çok iyi.
Neyi? O neymiş lan öyle?
Sana geliyor hem de.
Nerede buldun onu?
Bıraktım ya
Oha.
Vardı.
ya elimden kapı ya.
Aa mesaj sadece yakındakilere gidiyor. Alsın. Ah.
Ah.
Ya bir durun lan oyun oynayacağım.
<laughs> Bana ne?
Ben nedense bumerang attığım yere değil de bana gelecek gibi düşündüm amına.
Hadi sana izin var.
Aa.
Ben seni koruyorum aşkım. Sen şey yap.
Aa, bir şey diyeceğim. Asıl bunları giyebiliyor muyuz?
Hızlı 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 ben de öleceğim ben de öleceğim.
Aa, giyemiyoruz.
Öl öl.
Aa, bunları giyebilsek çok tatlış olurdu.
Dur. Gel. Alttaki sensin.
Hı hı.
Ah.
Öyle yaparsan böyle olur.
Ananın ama. Öldüm ya.
<laughs>
Yeter mi bugünlük arkadaşlar?
Yeter. Güzelmiş oyun.
Olur.
Ben çok sevdim.
Evet evet ben de sevdim bu arada.
Evet, güzel, ben de bunu beğendim. Ha.
Evet güzel.
Amina,
Ya
Bir tur daha kaldıramayabilirim yani.
Minako, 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 Minako.
Oğlum bunlar nereden geldi bu kadın lan?
Range'i bayağı fazla ha.
abla sen Ankara ya da Nevşehir vibe'ı veriyorsun. Ay hayatımda ilk defa böyle bir şey diyorum biliyor musun?
İç Anadolu sapıklığı görmüş sen de.
<laughs> Şeyde dönmeyen sapıklıkları nasıl satayım? <laughs> New York'ta dönmeyen sapıklıkları.
<laughs>
Çekilin lan önümden. Oha oha.
Vur şunu vur, bumerangı vur arabaya amına yıkılsın amına.
Forklifti kal. Çüş. Sen onları dinleme.
Araba parçalanıyor.
Bir şey diyeceğim. Bir
Arabayla çığ
Anan anan
gelsenize.
yapalım.
anan.
Bir gelsenize.
Geldim.
Anan anan.
Bir gelsenize.
Bu değil misin sen top başındaki?
Gelsenize. Ben buradayım.
Ha sensin.
Aa bu çığ mı?
Gel gel.
Vay.
Gel gel.
Oha havada yakaladı kız.
Bunun içine gir.
Ne oluyor?
Git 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 bilmem bir şey oluyor mu diye <laughs> deniyorum işte.
Ya salak <laughs> ya.
<laughs> Korktum girmeye.
Of. Ben de jumpscare yiyeceğimi düşünerek girmiştim ha.
Mınaka, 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 mınaka.
Yeah.
Yerde bir şey var bu arada.
Bak neredeyim abi, siz buraya gelebiliyorsunuz mu? He?
E, tabii.
Ezikler. He?
Ne oluyor ya?
Ne?
Siz buraya gelebiliyor musunuz?
Terlik mi yiyor?
Gelip ne yapacağız?
Gelirim.
Gelemezsiniz zaten.
Gelirim ki.
Gelemezsiniz. Nasıl geleceğim?
Gelirim gayet. Gelirim. Lan.
Neyse bununla çıkmıştır ki.
Ne oldu burada?
Bak kaldırıyor bu.
Aa, geri doğdu içeride.
Aşağı düşünce oyuna geri atıyor.
Yani çıkamadım.
Kartopunu sürüklerken bug oldu, havaya fırlattı beni ya, ondan çıktım.
Mınaka, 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 mınaka.
Tamam, ben çıkıyorum.
Hadi çıkıyorum arkadaşlar ben o zaman.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Görüşürüz o zaman.
Hadi bay bay.
Bye
Bye.
Bay bay.
bye. Alt F dört attım.